Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi PUBG Mobile videosunu çekiyorum arkadaşlar. Eğer daha da fazla PUBG Mobile video isterseniz arkadaşlar, video beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ben 36 levelim ve ismim de Efe Galata'ya ve ID'm de böyle arkadaşlar. Şimdi hemen bir maça girelim ve size bir şeyler daha anlatacağım. Benim arkadaşlar bir tane video çektim, ondan önce bir tane video çektim ve 26 dakika sürdü. Klasik maçı da 26 dakika sürdü ve fakat birinci olduk. Fakat arkadaşlar o videoda arkadaşlar 2 GB yemiş o video. O yüzden ise arkadaşlar ben böyle PUBG Mobile videoları böyle kısa kısa çekeceğim. Yani bir tane PUBG Mobile videosunu bir 8 ya da 9 dakika falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi aracım arkadaşlar uzun menzilli silah. Ben buggy mi alsam? Tamam bak buggy alalım, sağlık. Arkadaşlar ben pompalı da çok seviyorum ya. Neyse ben füzeleri alayım. Bu 2500 2500 falan falan vuruyordu. Neyse ben pompalımı seçeceğim, söyleyeyim, benim tam konuşamadım. İnşallah bizim takımla çok iyi oynuyordur. Evet. Evet, biz çıktık az önce. Adamla RPG mi var? Aynen RPG var adamla.
Let's crush them.
Ya RPG niye aldım ya?
We've lost our lead. Fire on this
Hadi hadi hadi, o patlayacak patlayacak, vur. Tamam.
Target locked down.
Bizim kaçmamız lazım. Ya bir numarada ne yapıyorsun? Arkadaşlar önümüze kesmeye çalıştı ya.
We've taken the lead.
Hep böyle kişiler geliyor da. C'yi saldır, C'yi saldır. Evet arkadaşlar ben orada mayın koydum. Siz gördünüz mü bilmiyorum da ben orada bir mayın koydum. Geldim.
Target locked down. Target locked down. Fire on this target. Target locked down. Target locked down. Reloading.
We've taken the lead.
Tamam, onu da patlattık. Şu an arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Ve arkadaşlar ben şu an hiç saldıramayız. Bir de şu mermiyi dolduralım. Şu an şurada bir tane haritada gördüğüm kadarıyla sağlık tamir arabası, araç pardon. Araç tamiri. Tam söyleyemedim. Orada bir çatışma var, hemen
Fire on this target.
o fake attı. <laughs> Hemen o ağanın yanına hemen gidelim. Şu an arkadaşlar hiç yenilmedik. Şu an çok iyi gidiyoruz.
Target locked down.
Sık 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 sık.
Reloading.
Şurada benim karşımda bir tane sağlık çantası var. 3 numaranın canına bak, canına. O alsın. Biz hemen böyle saldırmaya gidelim. Aha.
An eye for an eye.
Ama o gitti. Arkadaşlar bizim hemen canımızı doldurmamız lazım. Hoppala. Arkadaşlar çok güzel gittik de ama çarptı orası. Şuraya gitmemiz gerekiyor.
Target locked down.
Hoppala. Arkadaşlar mayınla öldürdüm adamı. <laughs> Adamı da mayınla öldürülmez ya. Allah takılın takılın, vurmayın. Vurmayın. Şu an çok iyi gidiyoruz. Eğer kaç kişi öldürdük? 2 kişi öldürmüşüz. Arkadaşlar tamam, hemen canımızı bir fullledik. Hop.
Target locked down.
Hop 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 hop, vurduk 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 vurduk.
Target locked down.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Reloading.
Mermisini doldur. Bunun mermisini doldur. Aha, Bursa Bursa Bursa.
Target locked down. Fire on this target. Nice teamwork.
5 kişi, 5 kişi öldürmüşüz. 5 kişi öldürmüşüz arkadaşlar.
Reloading.
Şu an üsttekine göre tabii. Şu an herhalde 4 kişi falan öldürmüş olabiliriz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu el hiç yenilmezsek hep abone olursunuz, bir de like atıyorsunuz arkadaşlar. Vallahi ya. O nasıl gidiş? Aha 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 BAFK.
Target locked down. An eye for an eye. Fire on this target.
Tamam tamam, siz öldürdünüz.
Target locked down. Fire on this target.
Allah bir Allah bir de şuna bak. Geri geri adamı öldürdük. Aha tam burada. Şöyle gidersek sağlık çantası varmış. Hemen onu alalım. Orada biz nasıl
Reloading.
ya, öf, takıldık ya. Tamam. Şimdi biz de oradan bir tane daha sağlık çantası alalım da bir canımızı bir fulleyelim.
Target locked down.
Ay vur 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 vur.
Not even one worthy opponent.
Tamam. Asist mi? Ya oğlum niye kilimi çaldınız ya? Hop ben canımı bir fullerim. Hop şuradaki sandığı da alalım. Şöyle bir sis koyarım. Geliyor arkamızda.
Fire on this target.
Hop. Şuradan şöyle git. Hop selamünaleyküm.
Target locked down.
Ulan sen bizim bir numarayı niye saldırıyorsun? Tam öldürdük.
Reloading.
Arkadaşlar tamam. Şimdi hemen birazdan.
Target locked down.
Abi abi.
Fire on this target. We're close to winning. Keep reloading.
Hoppala yaptık arkadaşlar. Şu an bizim takım çok iyi. Şu an, oha 15'e kaç gidiyormuşuz biz?
Target locked down. Fire on this target. Reloading.
Hop alamazsınız onu. Yo. Ben izin vermiyorum, alamazsınız.
Reloading.
Arkadaşlar şu anda 7 düşman öldürmüşüz.
Target locked down.
B B B B. Pa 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 pa.
Nice.
Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar şu anda hiç ölmedik. Oha. Şu an çok iyi gidiyoruz. Hop. Şu an canımızı tekrar bir fullledik.
Fire on this target. Target locked down. Nice teamwork.
Evet. Yaptık arkadaşlar. Kazandık maçı. Oo çok zordu he. Oo MVP biziz değil mi? Arkadaşlar MVP biz olduk. Çok iyi ve bir de hiç arkadaşlar ölmedik ve 262.439 hasar vermişim. Oha be ya. Bunun şerefine arkadaşlar lütfen like atın. Ne olur like atın arkadaşlar ve videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Eğer daha da fazla böyle PUBG Mobile videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.